Tekrardan merhabalar. Gitti arkadaşlar. O yüzden yazdım. Ee, bu sayfayı yapın ve bekleyin. Ben birazdan cevaplarını isteyeceğim sizden. Yani ya are going to diyeceksiniz ya da aren't going to. Yani oraya gittiler mi, o işi yaptılar mı? Gift shop. Gift shop'a gittiler mi? Ya da hediye aldılar mı? Ya da işte kayak yapmaya gittiler mi? Yüzmeye gittiler mi? Teleferiğe bindiler mi? Bunu yapacaksınız. Yani ya olumlu ya olumsuz. Onu da parçaya göre yapacaksınız yine. Yani kafaya göre değil. Siz bunu yaparken ben de arkadaşlar hemen yoklamayı alıyorum. Zaten aşağı yukarı yine aynı kişiler. Ahmet Efe ne zamandır benim derslerime katılmıyor. Diğer derslere katılıyor mu? Duygu da yok.
Giden gidemez. Evet. Çağlar, Tuana, Duygu, Yunus Emre, Ezgi, Emir Sönmez, Yiğit Boran ve Ahmet Efe yok. Değil mi? Evet. Problem değil. Evet arkadaşlar, şimdi yapalım. Muhtemelen son iki derslere katılamıyor sanırım. Çünkü genellikle son iki derslerde olmuyor. Evet arkadaşlar, buraya ne gelecek? Bakın bu Miranda ve ailesi için geçerli bu ikisi. Bu ikisi de Mustafa ve Mustafa'nın ailesi için geçerli. Miranda arkadaşlar e, okyanusta yüzmeye gitti mi gitmedi mi? Okyanusta yüzdü mü yüzmedi mi ya da? Yüzecek miydi? Ne diyorsunuz? Yüzmedi değil mi? Öyle bir şeyden bahsetmedi arkadaşlar. Hani yüzmeyi. Şöyle yazsam görünür mü acaba? Şöyle büyük yazayım. Büyük de yazsam diğerlerini göremezsiniz. Evet, aren't going to. Üçüncüsü peki? Ya aslında going to kısmı hep aynı. Aren't yazmanız yeter. Yani ya are ya aren't olacak. Peki Mustafa ve ailesi için e, alışveriş merkezi, mall, mall. Onun için ne diyeceğiz? İyi bakın. Hatta ben de şöyle kitabımı açıp bakayım. Bir var mıydı yok muydu diye ben de şu an. Are değil mi? Evet, vardı. Evet, are going to. Yanlış yazmayayım da. Şu üste çıkarayım da are'lar görünsün. Heh. Evet, sonuncusu gift shop için peki. Aren't. Teşekkür ediyorum Halil'ciğim. O da aren't arkadaşlar. Aren't going.
To. Evet, Faruk Bey yazdı. Osman da. Evet, süpersiniz. Şimdi şöyle yakınlaştırayım. Şu kısmı yapalım. Zaten buradakilerini arkadaşlar buraya yapacağız. Bir nevi öyle. Bazıları aynı oluyor. Evet. Gift shop için ne diyeceğiz? Aren't'tı değil mi? Evet. Aren't going to go to the gift shop. Arkadaşlar bakın buradaki going to var ya, ilk yazdığım going to. Aren't going to, bak bir daha go. Bu şu arkadaşlar. Am going to, is going to ve are going to arkadaşlar. Bu gitmek anlamında değil, bu gelecek anlam. Gelecek zamanla alakalı. Yapacağız, edeceğiz. Hani planlamışız. Bunu yapacağız ya da bunu yapmayacağız. Anlaştık mı? I'm going to. Bu hep olacak. Senin fiilin go değil. I'm going to read a book. I'm going to go to shopping. I'm going to uh, listen to music. Anlaştık mı? Özneye göre am, is, are. Aynen. Özneye göre am, is, are diyeceksiniz. Olumluysa, olumsuzsa am not, is not, are not. Going to kalıp olarak kullanın. Tamam. Sıkıntı yok. Evet, buna geldiğim zaman bu ne olacak? Evet. They, they are going to go skiing. Olur Ece. Ride cable cars için ne diyeceğim? İyi gelişme var arkadaşlar sizde. Vallahi çok iyi gidiyorsunuz. Evet. They are. Tabi yazmayanlarla hesaplaşacağız. Tehdit ediyorum sizi. Going to ride cable cars.
Sonuncusu da böyle daha güzel oldu. Kafamın üstünde gökdelen var. Aren't. Değil mi? Çünkü ne diyordu? Gitmeyeceğiz diyordu. Ay. Aren't going to go swimming. Herkes yazdı mı? Şöyle hızlı bir şekilde yazın da diğer sayfaya geçelim. Böyle bir dakika bekleyeceğim. Şu an otuz geçiyor. Bir dakika bek- bekleyeceğim. Evet. Az kaldı. Yazanlar yazdım desin ya da yazmayan hocam bekleyin yazsın. Yazmayan hocam biraz bekleyin yazsın. Ona göre vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Sadece yazmayan desin. Arka sayfadaki metne bakayım bir. Önce ben okuyayım sonra. Ya da sen oku, fark etmez. Yazmayan. Hocam bekleyin. Yiğit Bora'nın ismine baksana. Yiğit Bor Madeni. Allah'ım yarabbim. Evet, herkes yazmış. Çünkü kimse teacher dur ben yazacağım demediğine göre günah benden gitti arkadaşlar. Evet, şu kısımdayız şimdi.
Bir kere ben okuyayım. Sonra size okutayım, olur mu? Hem siz de belki e, okuyamadığınız kelimeler vardır. Gerçi benim de çıkabilir. En azından onu öğrenmiş olursunuz. Olur mu? Emir Sertdemir, normalde sen derse katılırsın. Bugün katılmıyorsun. Hayırdır? Evet, okuyorum. Hi Dad. Sydney is amazing. Yesterday we went on a ferry tour around Sydney Harbour. It took us under Sydney Harbour Bridge. Yes, I'm so hungry. We also, this line, we also walked over the bridge and I saw some tourists climbing it. It looked so scary. Oh, and I took pictures of the Sydney Opera House, one of the most beautiful buildings I've seen.
Teacher says
I think it looks like seashells.
Hi, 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 Dad. Uh, Sydney is amazing.
We are in a department store now,
Yesterday we went uh, on a, a, a ferry tour around Sydney Harbour.
looking around, having a sandwich and checking my email.
Uh, it took uh, us under uh, Sydney Harbour Bridge.
This afternoon, we have tickets to go up Sydney Tower, which is a skyscraper over three hundred meters tall.
We also walked uh, walked over the bridge, uh, and I saw some tourists climbing it. Uh, it looked so scary. Oh, and I took pictures of the Sydney Opera House, one of the most beautiful buildings I have seen.
Close to the top at hundred fifty meters. You can go outside and walk around the tower.
I think it looks like a seashell.
It's called the Sydney Tower Eye, and our tickets include that too. Anyway, I should go because uh, we had to hurry and get the subway to the tower. We are having a lot of fun. Lots of love, Jack. Bir şey soracağım. Şu lots of love ne demek sizce? Ay ne kadar çirkin bir renkle çizdim.
Silmesi de çok zor. Ay. Amanin. Lots of love. Sevgilerimle. Evet. Özge, aferin sana. Evet, birinci paragrafı kim okumak istiyordu? Halil. Halil, açıyorum senin sesini. Sen çok istemiştin. Halil'in ismi nerede? Where is the, where is Halil's name? Yes, Halil. Include vermek. Geliyor. Yes.
Teacher
Geliyor mu?
Geliyor. Tamam. We're in a department store now. Mom is looking around, and I'm having a sandwich and checking my em- email. This afternoon, we have tickets to go up Sydney Tower, which is a skyscraper over three hundred meters tall, close the close to the top a two hundred fifty meters.
Yok, ona da başkası. Thank you Halil'ciğim. Özge, ben include'un anlamını söyledim, duydun mu? Yoksa tekrar söyleyeyim mi? İkinci paragrafı kim okumak istiyor? Bu defa farklı biri olsun. Özge ya da Ece dışında biri.
You can go outside and walk around the tower. It's
Ö Ö Halil'le aynı anda konuş.
called the Sydney Tower.
Evet.
I and our ticket
Özge ve Ecrin dışında biri okusun.
implies that too. And why I sure.
Kim istiyor okumayı? Siz gönüllü olmazsanız ben seçerim. Evet, seçiyorum o zaman. Seçiyorum. Faruk, okur musun bize?
Faruk sen çünkü beni kırmazsın. Ben. Havin bizi duyabiliyor musun? Havin. Evet Faruk'cum. Evet ben Yiğit Bor Madeni yaptığını e, şimdi Gürkan Hoca'ya mesaj atacağım, merak etmeyin. Bak ben az önce dedim onu düzelt, hala düzeltmedi. Geliyor tamam Havin'cim. Yes, good reading. Thank you. Well done. Süperdiniz. İkinci kere okumaya gerek yok. Evet. Look at the Jack's email. What's the best summary? En iyi özet hangisidir demiş. Choose, tick or cross. They have to take a subway to the tower. They are having a lot of fun. Jack is checking his mail. Hangisi seçin? Bir, bir tane doğru olanı seçin. Diğerlerine zaten cross atalım direkt. Yani bu bu cümle özetliye, özetleyebilir. Bu cümle özetleyebilir diyen var mı? Özge ve Osman fikrini yazmış. Başka? Diğerlerinin fikri yok mu? Parçayı anlamadı mı acaba?
Ders bitti. Ya. Bir dakika ben. <clears throat> elli geçe bitiyor arkadaşlar. Şu an ben de baktım. Evet arkadaşlar, iki numara tabii ki de e, özetliyor. bir ile üç özetlemiyor. Sadece mailini kontrol, bu kadar koskoca yerde anlatılmış. Sadece mailini kontrol etmek saçma. Ve sadece metroyu kullanması da tabii ki de arkadaşlar bunu özetleyemez. Şimdi şuraya geçtik. Bu da basit. Ve birkaç dakika veriyorum. Şöyle yapayım, hatta hepsini görün. Yapın, yazmayın ama kitabınıza yapın. Dur şurayı söyleyeyim de şu kısmı yapalım. Şunları sonra yakınlaştırayım. Olmuyor. Evet. Look at what Jack wrote. His email, choose fact or opinion. I took pictures of the Opera House. Opera House'un resmini çekmesi fact midir, opinion mıdır? Fact'tir. Olur Ece. I think it looks like seashell. Deniz kabuğuna benzetmesi opinion. Arkadaşlar zaten bakın şu bile bize bir e, ipucudur. I think demiş. Sanırım. E, sanırım demişse yani her zaman tabii değildir bu. Her zaman I think'i görünce demeyin bu opinion'dır. Emin değil değil mi? Sanıyor. Bence, bana göre. Ne beyan ediyor. I am having a sandwich. Sandwich yemesi peki.
Evet. O da fact'tir. Tamam. Şimdi şu kısmı yapın. Evet. Biraz süre vereyim. Arkadaşlar, bu sayfanın arkasını çevirdiğimde zaten yine size ödev vereceğim bir sayfa. seksen sekizdekini kendisi yapmış. seksen dokuzda da sizden aynısından istiyor. Hani her ünitede var diye bir tane bundan. Onun gibi orayı yaparsınız. Zaten. Evet, birinci sorunun cevabı gelsin. What did Jack think was scary? Climbing on the bridge, going on the ferry. Which one? Hangisinin ürkütücü olduğunu düşünüyordu? Evet, A şıkkı tabii ki de. What's Jack mom doing now? Jack'in annesi şu anda ne yapıyor? Shopping, having a snack. Snack atıştırmalık demek. Evet, shopping. How tall is Sydney Tower? Ne kadar uzundu? Evet, üç metre. What are they going to do on the Sydney Tower I? Climb to the top, walk around it. Walk around it. Onun tepesine tırmanmıyorlardı değil mi? How are they going to get to the Sydney Tower? A B B, A B B, A B B.
Of course. Ey, ben bugün niye bu kadar esnedim ya? Bunu da yok. Evet. Önce kelimeyi bulalım, sonra açıklamasını. Birinci kelime ne? Bunu ben yaptım. Çok basit. <laughs> Abi. İkinci. İkinci çabuk kim yazacak? Acele. Three. Üç. Ay bu da zor yazılıyor. Dört. Benim dördü kim bulacak?